Güzel bir tazikli makine ile camlarımızı yıkıyorlar şu anda. Şu anda kampta gibi hayal ettim kendimi. İşte bu ya. Şimdi zeytinyağı aşkına, zeytinyağı peşinde birisiyle tanışmak üzere Ekincik tarafına doğru yola çıktım. Belli mi olur? Belki bir gün bir zeytinliğimiz olur ve Gaia markasıyla kendi butik zeytinyağımızı sıkarız.
Biz kesinlikle ilaç vermiyoruz.
Çaldım.
Ne sineğe ne kurda ilaçlama yapmıyoruz yani.
Bunun öncesine bizim şu andaki sana vermiş olduğum yani.
Evet.
Köyden yani şehre dönüş yapılmasın. Köylü köyünde dursun yani.
Toprağına sahip çıksın.
Toprağına sahip çıksın.
Çayımızı da içelim. Boğazımız rahatlasın.
Evet.
Ata merhaba.
Merhaba abi.
Baban çok güzel bahsetti senden.
Evet.
Benim oğlan bırakmadı diyor toprağını, sahip çıktı diyor.
Bir ikincisi rahatım, kendi işim. İstediğim yere gidebiliyorum, doğadayım, insanlar yok. Yani kendimi burada özgür hissediyorum. Yani bir yere bağlı kalamıyorum yani.
Kısa sürede tüketebileceğiniz yarım litrelik cam şişelerde saklamanız en iyisi. Günaydın sevgili dostlar. Yepyeni bir günden herkese merhabalar. Bugün çok yoğun bir gün olacak. Hava güneş açtığı için bahçelerde bekleyen hasatlarımızı, portakal, limon, greyfurt vesaire bunları toplayacağız. Aynı zamanda bir de arkada sesini duyduğunuz bir temizlik şirketinden destek istedik. Kendimiz yetişemediğimiz için ve aynı zamanda camlar çok uzun, üstündeki bantları sökemedik. O yüzden bu konuda profesyonel bir destek aldık. Gamzeciğim buradaki limonları topluyor. İçten de camlar yıkanacağı için bunlar zaten artık kurumuştu. Bir de burası daha önceden hiç temizlik görmediği için, bir inşaat tozu, bir inşaat pisliği olduğu için ilk planda işi bilenine teslim etmeyi daha uygun gördük. Güzel bir tazikli makine ile camlarımızı yıkıyorlar şu anda. Yerler de yıkanıyor. Birazdan böyle cilalama makinesi gibi bir makineyle de yerler pırıl pırıl yapılacak. Burası bir gıda işletmesi olacağı için hijyen birinci kuralımız. Ben bugün bahçe bahçe gezeceğim için bu temizlik görüntülerini çok fazla çekemeyeceğim. Zaten en sonunda bitmiş halini sizlerle paylaşırız. Haydi şimdi hasatlar başlasın. Dostlar, günlerden sonra ilk defa böyle mis gibi bir hava var. Güzel Beyobası'na geldik. Şimdi Gamze ile beraber portakallarımızı toplayarak hasadımıza başlıyoruz. Sonra da bir kısım limon toplayacağız. Bir de greyfurt sürprizimiz var. Instagram'da duyurmuştuk. Fakat herhangi bir videoda bahsetmemiştik. Bir de Köyceğiz'de greyfurt bahçesine gideceğiz. O da bize ulaşan bir takipçimizin, bir dostumuzun bahçesi. Gittiğimiz zaman o bahçeye de oradaki detayları da sizlerle paylaşacağız. Hadi şimdi bir 15 kasa portakalımız var. Onları toplayalım.
Baboli. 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 Anasının baboli.
Dostlar 15 kasa portakalımızı topladık. Buranın zorluğu bahçenin arka taraflarında kalan portakal ağaçları sadece şu anda dolu. O yüzden yol da biraz çamurlu. Toplaması değil de oradan buraya getirmesi birazcık yorucu oldu. Ama olsun, üstesinden geldik çok şükür. Türker abiye de teşekkür ediyoruz. Limon bahçesindeki el arabasını burada kullanmamız için bize emanet verdi. Sağ olsun, bugün gerçekten hayat kurtardı Gamze. 2-2 getirdik. Yani yine nispeten yol çamurlu olduğu için yoruyor ama yani omuzda kucakta taşımaktan evla.
Bir tane edineceğiz.
Az önce şurada uzandım Gamze. Biraz belimi esnettim. Ve ne hayal ettim biliyor musun? Bunu camper ya da işte karavana döndürdüğümüzde ki burada böyle otururken, uyurken şu manzarayı düşündüm.
Seyrettim.
Yani şu anda kampta gibi hayal ettim kendimi. Burada yemek içmek, yani bu araba sadece böyle bizim yükümüzü çekmesin.
Tabii.
Bizim evimiz de olsun, çadırımız da olsun.
Neden olmasın?
Baksana şurada uyandığını düşün bak. Şu manzara hiç bak görüyor musun burada?
Müthiş.
Hep buraya iş stresiyle geliyoruz ya.
Bakıyorum. Seni beklerken oturuyorum. Buraya bakıp rahatlıyorum. Şu karlı dağlara bakıyorum.
Harika bir şey ya. Parayla satın alamayacağım bir servet, bir mutluluk yani bu.
Kesinlikle.
Dışarıda olmak, doğada olmak, dışarıda uyumak. Burada işte böyle kahvaltını, ateşini yakmak, kahveni pişirmek.
Müthiş değil mi?
Yapalım bunları Gamze be.
Yapalım. Tadını da aldığımız için ne kadar keyifli bir şey olduğunu, her gün farklı manzaraya uyanmanın. Müthiş bir zenginlik.
Zehiri aldım diyorsun.
Zehiri aldık, evet. <laughs>
Yaman bile aldı bak bu yaşında.
Evet, evet. Hep aynı yoldan gitmekten hoşlanmıyorum dedi bu sabah.
Bak sen hergeleye ya. Bazen karnı acıkınca şey diyor ya, baba Adana'ya gidelim kebap yiyelim. <laughs> Bak sen ya paşama.
Yaman da hiç bize zorluk çıkarmadı. Uyumlu bir çocuk sağ olsun. Kesinlikle en kısa zamanda inşallah bunu böyle kamp için uygun bir araca dönüştürüp.
Evet. İstikamet Greyfurt bahçesi mi?
Limon. Ha, evet, önce greyfurt orası yakın.
Köyceğiz daha yakın. Önce Greyfurt, sonra Çaylı'ya, limona.
Evet, doğru. Limona, evet.
Haydi bakalım. Dostlar şimdi Köyceğiz Yangı köyündeyiz. Afet Hanım'ın bahçesinde greyfurtları var. Bizimle iletişime geçti. Burası da sadece yağmur suyuyla sulanmış. Hiçbir zirai gübre, zirai ilaç vesaire hiçbir şey kullanılmadan kendi halinde burada yetişen greyfurtlar.
Greyfurt normal şartlarda herkesin çok sevmediği bir meyve.
Evet.
Birazcık buruk, birazcık mayhoş bir meyve ama ben çok seviyorum. Hem de böyle portakal sıkıyorsanız, limon sıkıyorsanız içine bir de greyfurtla onu taçlandırırsanız bunun bu kekremsi tadı bence meyve sularına çok yakışıyor. Ben böyle yemesini de çok seviyorum. Hiç de öyle mayhoş değil ya. Yani
Ben geçen sefer de denemiştim. Öyle çok acılığı yoktu. Güzel tatlı bir greyfurt gibi geldi bana.
greyfurtlar da böyle. Çok fazla greyfurt tüketemeyiz diyenler için de karışık paketler yaptık. Portakal, greyfurt ve limondan oluşan 10 kiloluk bir paketimiz var. Shopier'de dileyen dostlarımız girip bakabilirler. Seveni varsa da satın alabilir. Şimdiden sevenlere ve alanlara afiyet şifa olsun diyorum. Uf, işte bu ya. En dengeli boyut bu Gamze bak. Dostlar greyfurtlar toplandı. Şimdi Çaylı'ya, limon bahçesine. Dostlar Çaylı Vadi'ye geldik. Türker abimin mutlu limonlarından hasat yapıyoruz şimdi. Bademcik de burada. Ha badem. Ha bademi. Ha? Barney'le oynuyorlardı az önce. Şimdi kaçmasın diye kapattım. Altı kasada buradan limon alacağız. Şimdi arabayı yükleyelim. Sonra da bir dükkana gidelim bakalım. Sabırsızlanıyorum şu anda. Dükkan temizleniyor. Onun pırıl pırıl halini görmek için gerçekten sabırsızlanıyorum. Evet, limonlarımızı da topladık. Arabamızın içi şu anda bir narenciye bahçesi gibi kokuyor. Mis gibi kokular var. Çok hoş, çok güzel. Haydi şimdi dükkana. Şimdi dükkanın sokağına geliyoruz. Bakalım camlar temizlenmiş mi? Ne kadar güzel değil mi bu Gamze böyle? Sürpriz. Bana tekne mi aldın Gamze? Of, of, of.
Hala devam ediyorum.
Of, of. Elinize sağlık.
Evet, buralarda böyle ihtiyacı olan dostlarımız için de firma bilgilerini de paylaşmak istiyorum. Şeffaf Temizlik. Telefon numarası burada. Sevgili dostlar, günü bitirdik. Mesaimizi tamamladık. Şimdi zeytinyağı aşkına, zeytinyağı peşinde birisiyle tanışmak üzere yaklaşık 50-55 kilometre mesafede Ekincik tarafına doğru yola çıktım. Bildiğiniz gibi İbrahim kardeşimin zeytinyağlarını bitirdik. Şimdi bir köyde yine aynı şartlarda tamamen kendi haline bıraktığı ve hiçbir şekilde zirai gübre ve ilaç atmadan yetiştirdiği zeytinlerden sıktırdığı zeytinyağlarının tadımını yapmaya gidiyorum. Eğer uygun şartlar sağlanırsa alacağız ve Gaya Doğal Pazar'da onları da satmaya devam edeceğiz. Çünkü bu zamanda güvenilir, doğru, içine pamuk yağı katılmamış veya kanola yağı, işte bir takım böyle tağşişe çok açık bir ürün olduğu için bu zamanda doğal zeytinyağı bulmak çok zor. O yüzden tüm üretim aşamalarına hakim olduğumuz ve sıkılırken şahit olduğumuz, doldururken de şahit olduğumuz zeytinyağlarını sizlere ulaştırmaya devam edeceğim. Ben bu zeytinyağı işini çok sevdim. Instagram hesabımda da bahsetmiş olduğum gibi bir giriş seviyesi online eğitim tamamladım. Çünkü eğer bir işi yapıyorsanız hem alırken hem de satarken yaptığınız işe saygınız varsa o işe çok hakim olmanız ve tüm detaylarını ve tüm aşamalarını biliyor olmanız lazım. Ben de bu sebeple bir giriş seviyesi eğitimini tamamladım. İlerleyen aşamalarda daha detaylı, daha derin eğitimler de alacağız. Kim bilir belli mi olur? Belki bir gün bir zeytinliğimiz olur ve Gaya markasıyla kendi butik zeytinyağımızı sıkarız. Kendi tesisimiz olur. Neden olmasın? Her şey bir hayalle başlamadı mı? Bu kadar kısa sürede hangi noktalara geldik? İnsan hayal ettiği her şeyi gerçekleştirebilirmiş, biliyor musunuz? Aklınızdan geçirebildiğiniz her şeye sahip olabilirmişsiniz. Ben bu zamana kadar bunu çok tecrübe ettim.
Yüreğimi ferah tuttum, çalıştım, istedim, dua ettim ve kabul oldu. Allah hepinizin dualarını kabul etsin. Şimdi birazdan ana caddeye çıkacağız. Kameramı kapatıyorum. Gittiğim yerde görüşmek üzere. Sevgili dostlar, meşakkatli bir yolculuktan sonra Ekinci'ye Hilmi abimin yanına geldik. Şimdi Hilmi abiyle sizi tanıştıracağım ve zeytinyağının hikayesini ondan dinleyeceğiz. Bakalım nasıl üretiyormuş. Hilmi abicim öncelikle merhaba.
Merhaba efendim. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş gördük, hoş bulduk. Vallahi çok zor geldim.
Memnun oldum.
Yolun sonuymuş burası.
Evet. Evet.
Gelirken bir de iki tane ağaç devrilmiş önümde. Vallahi çok...
Dikkat etmek lazım. Tabii şey yani biraz virajlı yollar.
Evet.
Ondan sonra dik yamaçlarda yapılmış olan yol devamlı göçüntü yapıyor, akıntı yapıyor yol.
Evet. Allah korusun.
Onun için dikkat etmek lazım. İşte bildiğiniz gibi biz de köy halini babadan, dededen, babadan kalma böyle burada yaşıyoruz. Zeytincilik yapıyoruz, arıcılık yapıyoruz. Rızkımızı temin etmeye çalışıyoruz bu şekilde.
Doğadan temin ediyorsun.
Doğadan yani ilaçla ondan sonra herhangi bir böyle şeyle ilgi, zehirle ilgimiz yok.
Zehirli.
Doğanın verdiği kadar alıyoruz. Bize de yetiyor. Allah bereket versin.
Çok şükür abim.
Hı.
Şimdi ben de bir zeytinyağı sevdasıdır başladı.
Çok güzel.
İşin içine girince tabii hani sahtesini de görüyorsun, tağşişini de görüyorsun, gerçeğini de görüyorsun.
Hı.
Aslında bunun ne kadar kıymetli, ne kadar şifalı, böyle yüzyıllardan beridir insanoğlunun aslında ilacı olmuş.
Evet.
Şimdi de biz hani sofralarımızda tüketiyoruz. Aslında çok büyük bir şifa kaynağı. Biraz zeytinyağından bahsedelim. Şimdi sizin mesela zeytin, kendi zeytinliğiniz mi?
Kendi zeytinliğimiz efendim. Dedemizden kalma. Babam rahmetli oldu. İşte biz de işliyoruz artık.
Allah rahmet eylesin atalarımıza.
Ha, mekanı cennet olsun.
Ne kadar güzel. Siz de bayrağı devralmışsınız.
Hı, devam ediyoruz.
Oğlunuz da var.
İnşallah çocuklar da devam edebilirse ne mutlu. Yani memnun oluruz.
Peki bu bahsettiğimiz yerler yine dağlık, yamaç bölgeler değil mi?
Dağlık yamaç bölge, denize bakar yüz.
İncik yağının meşhur olmasının sebebi bu denizden gelen rüzgarı yemesi mi?
İşte deniz, evet deniz oksijenini aldığı için ondan çok etki yapıyor. Bütün herkes öyle söylüyor. Tabii biz bunu içinde olan insan bilemez de belki dışarıdaki kişiler de fark ediyor yani.
Ben siz ilaç atmıyorsunuz diye sizin kapınızı çaldım.
Biz kesinlikle ilaç vermiyoruz. Ne sinege ne kurda ilaçlama yapmıyoruz yani.
Bu bölgede çok oluyor mu? Zeytini zararlı.
Zararlı da pek olmuyor. Yani oluyor olsa zaten bu yılki zeytinimiz bizim iyi verim yani şey olarak hasat şeyi ne diyorlar ona?
Rekolte.
Rekolte ürün iyi yani.
Çok şükür.
Eğer bu bir böceğin, kurdun zarar olmuş olsa bu kadar tutmaz yani.
Şimdi doğru zeytinyağına ulaşmada belli başlı bazı kurallar var. Ben de şimdi yeni yeni öğreniyorum bunları. Mesela siz bu zeytinleri mesela topladıktan sonra çok bekletiyor musunuz?
Biz hemen götürüyoruz. Çok bekletmiyoruz. Yani en fazla 4-5 gün durar yani. Zaten
Biriktiriyorsunuz.
İşte 70-80 saati geçmemesi lazım. Yapıyoruz mesela 4-5 günde bir haftada ne yaptık? Onu götürüyoruz hemen fabrikada işletiyoruz.
Soğuk sıkım yaptırmıyorsunuz.
Soğuk sıkım yaptırmıyoruz. Bizim normal sıkım ve gayet fabrikacıyla görüşüp konuşup düşük ısıda yaptırıyorum ben özellikle.
Yağ.
Yani onların standart ısısında değil de ben rica ediyorum biraz daha ısıyı düşürterek yaptırıyorum.
Evet.
Daha kaliteli olsun değerleri diye.
Evet. Şimdi fabrikalarda kimisi parayla sıktırıyor, kimisi yüzdeyle sıktırıyor.
Evet.
Yağın besin değerlerini düşürüp ısıyı yükseltip daha fazla miktarda zeytinyağı alınabiliyor.
Evet.
46 derecelerde, 47 derecelerde sıkılan fabrikalar var. Evet, çok fazla yağ çıkıyor ama çıkan yağın besin değeri çok düşük. Kalitesiz bir yağ çıkıyor. Ama hani 35 dereceler biraz siz o civarda mı?
30-35. Ben mümkün olduğu kadar 25'e düşürtmeye çalışıyorum. 30 iyidir diyor fabrikacılar falan. Tabii çok da ısrar edemiyoruz yani.
Evet. 25 olsa zaten 27'nin altı soğuk sıkım kalitesinde oluyor.
Ha yani evet, zeytinler işte gördüğünüz gibi.
Zeytinlerimiz de burada. Zeytinlerimize de bakalım. Şimdi bu bizim burada alacağımız yağ erken hasat değil mi? Yani yeşilden mora doğru dönmüş hali.
Evet. Yeşil, yok, yeşilden bu tam olgunlaşmış şekli.
Evet.
Bu olgunlaşmış şekli yani. Bunun öncesine bizim şu andaki sana vermiş olduğum yağ.
Evet, bu ikinci hasat ama şu anda bizim aldığımız, ben az önce tadına baktım.
Evet.
Yani gerçekten o boğazdaki karıncalanmayı, o meyvemsiliği, o akıcılığı müthişti.
Evet.
Elinize emeğinize sağlık. Yani bunun bir de ne kadar zor üretildiğini bildiğimiz için doldururken mesela tezgaha damlıyor ya.
Çok zor çok.
Eşim de ben de böyle parmağımızla alırız onu bile ziyan etmeyiz.
İsraf etmeyiz, biz de etmeyiz. Masaya damlasa ekmekle alır siler yeriz yani. Parmakla ye, ne fark etmez.
Çok zor değil mi toplaması?
Yani zor değil. Bilene zor değil ama tabii zaman istiyor. Yani öyle bir iki günde, üç günde, beş günde olacak iş değil. Yani bizim mesela şu anda işçiliğimiz en az 60 gün çalışmamız gerekiyor.
Evet.
Elimizdeki ağacımızda. Bu meyveyi alabilmemiz için, yağa çevirebilmemiz için en az 60 gün, 70-80 gün bulur.
Ama işte işin de buysa, atadan kalan da mesleğin buysa kolay ne var ki?
Evet, tamam. Tamam, biz mutluyuz yani.
Kolay iş hangi iş?
Biz mutluyuz, seviyoruz ama çocuklarımız da sevmesini istiyoruz.
Seviyorlar mı?
Seviyor şimdi oğlum var maşallah subhanallah çok seviyor yani.
İyi, çok şükür.
Şimdi aksatında başka işlere de gidebilirdi. Ben bu işi yapacağım. Çiftçiliği okuyan insanın, memurun çocuğu yapsın okusun, memur olsun, değil mi? Devlet memuru olsun, ormancı olsun. Ama çiftçinin de çiftçiliği yapamaz ki o. Çiftçinin de çocuğu çiftçi olsun.
Doğru.
Ha okusun, belirli yere kadar okusun. Artık ondan sonra çiftçilik yapma kapasitesi varsa, sahası varsa orada çalışsın. Çünkü öbürlerinin dönü şey sıkışmasın yani. Okumak isteyen, okuyarak ayakta durmaya çalışan Bireylerin önünü kapamasın onlar, köylümüz. Köyden yani şehre dönüş yapılmasın. Köylü köyünde dursun yani.
Toprağına sahip çıksın.
Toprağına sahip çıksın.
Çünkü birileri üretmeli, birileri de başka bir şeyler üretmeli.
Evet. Evet, ben öyle düşünüyorum. Bak şimdi arıcılık bitiyor. İşte zeytincilik toplayacak insan yok. Çocuklar hep masanın başında internetten iş yapma meraklısı. Tamam öyle onu da yapacaksın da yapabiliyorsan. Ama bunun bu tabandan işçiliği var. Öyle birden de kendisi gelmiyor yani.
Ama işte burada tartışılması gereken çok çok başka konular var. Tarım politikaları var, hayvancılık politikaları var. İşte ne yapsın? Yani çocuk da babasını görüyor, neler çektiğini görüyor, mutsuzluklarını görüyor.
Evet.
Ben bunları çekmeyeceğim diyor. Yani aslında suç burada çocukta da değil.
Çekmeyecek.
Suç işte bir yerlerde ama konu bu sohbetin konusu değil.
Nerede ama? Evet, evet.
Başka yerlere gitmesin.
Evet, evet. Gitmesin.
İnşallah ama düzelecek. İnşallah bazı farkındalıkları yaratacağız. Sonuçta insan, ben memurun çocuğu memur olmalı, çiftçinin çocuğu çiftçi olmalıyı da aslında çok fazla doğru bulmuyorum. Çocuğun kabiliyeti, yeteneği, fıtratı neyse, neyi seviyorsa, hangi konuda başarılı olacaksa ve neyi yaparken mutlu oluyorsa o yolda gitmeli.
Evet.
Yoksa zaten zorla güzellik olmaz.
O da doğru. Doğru söylüyorsun.
Verim alamaz.
Evet.
Çağıralım bakalım ya. Neydi oğlunun adı?
Ata.
Ata kardeşim.
Heh.
Merhaba abi.
Gelir misin?
Geleyim.
<laughs> Şimdi Atay'ı beklerken çayımızı da içelim. Boğazımız rahatlasın.
Evet.
Çok konuştum. <laughs> Ben tutamıyorum kendimi ya.
Evet.
Soru soruyorum, sonra kendim anlatıyorum bir şeyler. Yeri geliyor, ne yapayım?
Evet. Kabiliyet meselesi abi. Herkes yapamaz.
Yo estağfurullah.
İyiyim değil mi içi?
İyi iyi, güzel. Ata merhaba.
Merhaba abi.
Baban çok güzel bahsetti senden.
Evet.
Benim oğlan bırakmadı diyor toprağını, sahip çıktı diyor. Dedesinden babasından kalan diyor işi diyor, bayrağı devraldı diyor. Bize destek oluyor diyor. Seviyor musun bu işleri?
Abi bu işleri ben çok seviyorum. Ben dağda yaşamayı seviyorum ilk başta.
Evet.
Doğada böyle yani özgür olmayı seviyorum. Yani kulun,
Sende zaten bir komando şeyi var, modu var böyle.
evet asubay olarak askerliğimi yaptım.
Maşallah. Nerede yaptın?
Erzincan'da 3 ay eğitim aldıktan sonra dereceye girdim. Derecede İzmir seçtim. İzmir Bornova. İşte oradan baktım bana göre değil. Bu kulluk işleri.
Asker şey değil mi?
Evet.
Tamam.
Yani ondan önce birkaç yerde de çalışmışlığım var. Devamlı ben iş ayırt etmem yani. Ne olursa çalışırım, yatkınımdır yani yetenekliyimdir. Hemen işi çözerim, kavrarım. Ondan dolayı bu arada babam mesela şey kalıyor, yalnız kalıyor. Eli ayağı ihtiyacı hani bir, evet, güce ihtiyacı var.
Güce ihtiyaç. Genç bir tabii.
Yeni yaş 23.
Yaş kaç senin? Oh maşallah. Taşı sıksan suyu çıkar ha.
Şu anlık öyle gözüküyor. <laughs> İlerleyen zamanları bilemeyiz tabii.
<laughs>
Bu işler de insanı yıpratıyor yani fiziksel olarak. Yaşlanınca biraz ağrı çekebiliyoruz.
Evet.
Ama değer bence. Daha da yaşamaya özgür.
Tekne görüyorum. Balıkçılık da var galiba.
Abi tekne benim şeyim yani. Kırmızı çizgim.
Sevdan mı? <laughs>
Yani tekne dediğim mi, benim deniz dediğim benim için akarsular durar yani.
Eyvallah kardeşim. Peki şimdi biraz çiftçilikten bahsedelim.
Evet.
Arıcılık yapıyorsunuz, bir de zeytincilik yapıyorsunuz değil mi?
Evet.
Bunu meslek olarak seçip böyle yıllarca bu işi yapıp geçimimi ben bu işlerden sağlayacağım mı diyorsun? Yoksa şu anda ben babama yardım ediyorum ama ileride bakarız mı diyorsun?
Abi babam yanındayken de işi geliştirmeye çalışıyorum. <laughs> Yani babamdan devralmaya çalışıyorum.
<laughs> Evet.
Çünkü bir yere gitsem, bir asgari ücret çalışsam 4000-5000 lira. Bana yıllık bunun 50, 60, 50 veya 60 milyar getirisi olur. Ve bunun sadece hiçbir kuruşunu yemezsem bana bunu kadar arttırır.
Evet.
Bir araba bile alamam yani. Tofaş bile alamam.
Aynen öyle.
Ondan dolayı bizim bu işlerimiz arıcılık mesela 6 ayda yapılan bir iş. 6 ay yaz sezonunda yapılıyor. Zeytin de kışın 6 ay içinde kışın yapılıyor. Yani ikisi birbirini tamamlıyor. Bir ikincisi rahatım, kendi işim. Patron benim.
Doğadasın.
İstediğim yere gidebiliyorum. Doğadayım. İnsanlar yok. Hani insanları sevmediğimden değil. O kalabalık, sıkıcı veya bir şey yapma zorunluluğu yok yani.
Yok yok yok, insanları sevmiyorum diyebilirsin gönül rahatlığıyla. Bunu söylersen kimse sana kızmaz.
Ya yok. İnsanları seviyorum.
Az insan çok huzurdur, merak etme.
Ama evet. Şehirde biliyoruz yani çok yaşadım şehirde.
Evet.
Yani kendimi burada özgür hissediyorum. Benim için önemli olan özgürlük. Yani bir yere bağlı kalamıyorum yani.
Peki babayla çalışmak mesela o böyle kuşak çatışmaları
Bitti mi?
Evet çok.
Batarya.
oluyor mu?
Çok çok çalışma var. <laughs> Yani 3.
<laughs>
Dünya Savaşı gibi.
Batarya bitti mi?
Yani <laughs> şimdi bu konular biraz şey yani karışık abi.
Ey maşallah. <laughs> Ya o
Çünkü yeni nesil de her zaman daha şey istiyor. Eski nesil mesela kendi bildiğini, babasından gördüğünü yapmaya çalışıyor ama yeni nesil onu geliştirmeye çalışıyor. Bu böyle olmayacak, daha şunu şöyle yaparsak daha gelişkin ve daha hızlı yapabiliriz.
evet.
Yani ben bunu söylüyorum ama babam mesela o işlere karşı geliyor.
Şimdi biraz dengeli olmak lazım o işte.
Evet.
Bir modern yöntemler var, bir de geleneksel yöntemler var ya.
Evet.
Yani aslında atalarımızın, babalarımızın bildiği bazı doğrular da var. Çok da bazen onlara şey de yapmamak lazım.
Evet, evet.
Dikine de gitmemek lazım.
Tecrübesini zaten yararlanıyorum. Mesela bilemediğim bir olay oldu mu sorarım. Bu nasıl olacaktı?
Tabii.
Ve yani sen bunu nasıl yapıyorsun? İlk önce sorarım, sonra geliştiririm, teklif sunarım. Yani direkt o sundu, ha, öyle değil der demem yani.
Evet. Ama gördüğüm kadarıyla baban da ileri görüşlü bir insan. Senin de önünü çok kesmiyor.
O türünün <laughs> son örneğidir abi. Yani
Maşallah. Allah muhabbetinizi bozmasın.
<laughs> babam yani bulamayız yani. Kendisi aşırı titiz, pimpirik şey yani.
Son.
İleri görüşlü böyle, evet.
Nesli tükeniyor diyorsun. Maşallah ya.
Çalışkan.
Allah başınızdan eksik etmesin.
Sağ olasın abi.
Söylemek istediğim bir şey var mı buradan insanlara?
Söylemek istediğim organik ürünler her zaman sağlıklıdır ve geleceğimiz için çok değer kazanacak bir şeydir yani. İleride çok tutulacak yani bu şey. İnsanlar buraya dönecek çünkü sağlığımızı bozmaya başladı artık bu diğer ürünler. Ondan dolayı kendim de zaten böyle beslendiğim için biraz belli oluyor yani. <laughs> Yani enerjisi şeyi olan yansıtıyor yani.
<laughs> Evet. Maşallahın var. Evet, yüzünden kan fışkırıyor yüz yanaklarından maşallah.
Bu soğuktu değil mi abi?
Tabii.
<laughs> Gençliğin ateşinde oluyor bunlar.
Eyvallah. Bir gün balığa da gidelim beraber.
Abi balık.
Deyince bak gözler hemen böyle bir aşağılara düştü.
Evet.
Gözünden akyalar, laoslar.
Çünkü gidemiyorum. Gidemiyorum.
Evet.
Uzun süreden beri gidemiyorum çünkü bu zeytine biraz yoğunlaşmamız gerekiyor. Zaten şu an tek şey burada benim yapı taşı.
Evet.
Babamla annem zaten şey biraz yaşlı oldukları için.
Dur şimdi öyle denir mi ya?
Yani yaşlı tabii yorgunluk var.
Tecrübeli diyelim.
Yorgunluk var.
Eyvallah.
Ondan biraz yoruluyorlar. Bana şey yapıyorlar.
Malzeme yorgunluğu var.
<laughs> Yıpranma şeyi var abi.
<laughs> Eyvallah kardeşim. Çok teşekkür ediyorum. Ağzına yüreğine sağlık.
Yine bekleriz.
İnşallah daha uzun uzun sohbetler yaparız.
Anlatmak istediğin bir şey varsa söyle.
Balığa gideriz.
Balıkta daha aydınlatıcı konuşmalar yapabilirim abi.
Tamam.
Çünkü evet.
Deniz açıyor mu kafayı? <laughs>
Yani deniz beni sakinleştiriyor. Biraz şey bir insanım. Fevri bir insanım yani.
Ben seni çok iyi anlıyorum.
O denizdeki üstünde yani nötr oluyorum yani denizin üstünde.
Doğrudur. Onu yaşayan bilir.
Evet.
O deliliği. O normal.
Yani denizin olmadığı bir yerde de bir şehirde de bulunmadım yani şu ana kadar.
İyi bakalım. Hadi zeytinyağımızı dolduralım o zaman.
Tamam abi.
Çok sağ ol kardeşim.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Ağzına yüreğine sağlık. Her şey istediğinden çok çok daha iyi olsun inşallah.
Amin amin. Ayaklarına sağlık abi.
Çok sağ ol. Evet, şu anda yağlarımızı aktarıyoruz.
Kaldırsana.
Şu anda aktarabileceğimiz
Bakalım.
en iyi malzeme, en iyi materyal bu. İçi göstermeyen plastik ama tabii bunları bunun içine bekletmeyip en hızlı şekilde ya tenekeye aktaracağız. Ama en sağlıklısı siz alır almaz evinizde kısa sürede tüketebileceğiniz yarım litrelik cam şişelerde saklamanız en iyisi. Evet sevgili dostlar, bugünkü işlerimizin de sonuna geldik. Saat neredeyse 12 oldu. Ben de artık yavaş yavaş yola düşeyim. Yağlarımızı doldurduk, yükledik. Yarın aktarmalarımızı yapacağız. Bunları emanet aldım, bidonları. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Abi çok sağ olun. Her şey için teşekkür ediyorum.
Siz de sağ olun.
Tanıştığımıza memnun oldum.
İş güç ticaret bir yana.
Dostum.
İnşallah dostumuz uzun yıllar devam eder.
Dostluğumuz devam eder inşallah.
Ben sizi çok sevdim.
Sağ olun kardeşim. Teşekkür ederim.
Evinizi yüreğinizi açtınız.
Teşekkür ederim her zaman için. Buyurun gelin.
Kardeşim senin de yolların açık olsun.
Beklerim abi balığa da bir gün.
İnşallah. <laughs> Şu havalar biraz toparlasın.
Evet, havalar bozuk.
Çok maşallah havalar olsun yağsın ya. Ona da ihtiyaç var.
Evet evet.
Toprağın, ağaçların, doğanın nimet, bereket.
Nimet. Nimet. Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Afiyet olsun.
Yiyen arkadaşlarımıza yağımız.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum. Sizin de emeklerinize sağlık. İyi ki bu kadar güzel, doğal, bu kadar ilaçsız ürünler üretiyorsunuz. İnşallah yaptığınız işte diğer çiftçilere örnek olur.
İnşallah. İnşallah kardeşim.
Hadi görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Amin.
Sağ olun. Teşekkürler.
Güle güle hayırlı yolculuklar.
Evet sevgili dostlar, biraz yorucu, meşakkatli bir gündü ama birçok iş hallettik, çok da keyif aldık. Yağları getirdim, dükkana bıraktım. Şimdi eve gidip istirahat etme zamanı. Daha önceki bölümlerde de birçok kez tekrarlamıştım ama bilmeyenler ve ilk defa seyredenler için bu ürünlerimizden satın almak istiyorsanız bir Shopier platformumuz var. Shopier.com, Kesme, Gaia Doğal Pazar ve Gaia Doğal Pazar Instagram hesabında takip ederek yeni ürün ve duyurularımızdan haberdar olabilirsiniz. Yeni gün ve maceralarda görüşmek üzere. Eğer videolarımızdan keyif alıyorsanız beğenmeyi ve kanalı desteklemek için abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok çok iyi bakın. Mutlu ve sağlıklı günler.